Bugünkü misafirimiz iki bin on beş model Jetta Comfortline araç. Bu araca ona yakın özellik açtık. Sırayla göstereceğim. Bakın kilitlemede açıyorum aracı. Bakın eve takip ışıklarını e, alttaki sisleri de ekledik. Aracı kilitlerken bakın kornalı uyarı aktif ettik. Bu içeriden de açılabiliyor, kapatılabiliyor. Yani rahatsız olan insanlar olursa iptal edilebilir. Ee, birazdan e, alarm da devreye girecek. Onu göstereceğiz. Bu çok önemli bir özellik. Kapılarda uyarılı hırsızlık alarmı. Ee, cam kırılıp kapı içeriden açılırsa korna ve dörtlerine uyarı verecek. Ekran söndü mü usta?
Evet.
Tamam. Kapıyı içeriden açabilir miyiz size zahmet?
Tabii ki.
Bakın gördüğünüz gibi araca hiçbir delme kesme biçme yapmadan orijinal hırsızlık alarmını aktif ettik. Bütün Jetta e, M K altıların hepsine Trendline, Comfortline, Highline bunu açabiliyoruz. Şimdi aracın içinden e, hatta içe geçmeden önce yağmurda cam kapatmayı da göstereyim. Bakın aracı kilitliyoruz. Yağmur sensörünü sürekli aktif hale getirdik. Herhangi bir arıza vermiyor. Yine uyku moduna geçsin. Ee, o arada göstereceğim. Bu arada bekletiyorum videoyu. Ee, bir saniye uyku moduna geçmiştir. Şimdi yağmur sensörünün oraya hafif su döküyoruz. Bakın camlar açık. Bakın yağmur yağınca camlarımız otomatik kapanıyor. Aracın ıslanmasını engelliyor. Aynı zamanda bu özellik bize e, yağmur yağmasa bile yirmi dört saat sonra camlar otomatik kapanıyor. Şimdi aracın içine geçelim. Tabii ki Volkswagen'lerde klasik özelliğimiz olan iki bin on üç ve üstü araçlardaki kadran selamlamayı da yaptık. Gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi kadranlarımız selamladı. Ee, şuradan ekrandan şimdi size birkaç şey daha göstereceğim. Far görüş kısmına gündüz farı açma kapama ekledik. Bakın hatta sıfır konumunu alayım. Gündüz farımız var sadece şu anda. Karşıdan görüyorsunuzdur sarı. Bakın kapatıyorum. Gündüz farı kapandı ve açabiliyorum. Yani gündüz farını da iptal edebiliyorsunuz. Ee, bunun yanında ne yaptık? Kornalı uyarımızı D V A onayı. Bunu da iptal edebiliyorsunuz buradan. Yağmurda cam kapatmayı da iptal edebilirsiniz. Bu özellikleri de kazandırdık. Bir de ek yakıt miktarımız da geldi. Onu da şuradan gösterebilirsem. Bakın deponun alabileceği ek yakıt olarak depo şu anda otuz beş litre daha yakıt alabiliyor. Ve son özelliğimiz de ha, unutmadan otoban farı da açtık bu araca. Yani araç yüz kırk kilometre hızı geçince gündüz vakti farlar otomatik açılacak. Şimdi araç çalışıyordu.
İstop ettik. Kapıyı açtığımızda, pardon, oto konumda olması gerekiyor bunun için. Tekrar aracı çalıştırıp kapatır gibi yapayım. Bakın aracı istop ettim. Kapıyı açtığımda sis farlarıyla eve takip yaptık. Sis farı ve gündüz farı. Normalde e, kısalarla yapıyordu. Şu anda sis ve gündüz farıyla. Özelliklerimiz bunlar. Trendline pakete de benzer özellikler açılıyor. Highline pakette buna ilaveten bir de içeriden aynalar katlanabiliyordu. O da kumandadan ayna katlanır hale getirebiliyoruz. Volkan Bey hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, yeni özellikler, en çok beğendiğiniz özellik hangisi onu sorayım.
Bence alarm ve e, yağmurda camlar kapatma özelliği.
Cam kapatma daha fonksiyonel özelliklere önemli.
Sisler e, çok güzel oldu.
Evet takip değil mi?
Evet takip.
Ha, onu da söylemedik ama isterseniz gösterelim. Bir aracı yarım kontak da olur. Yani akü kısmına gelsin. Sağa sola sinyal verince gündüz farının sönmesini gösterelim. Sinyal verelim bir tarafa. Bakın hem gündüz şey oto konumda mı şu anda? Sıfıra alalım. Evet, sinyal verelim. Bak sinyal verdiğimiz tarafın gündüz farı söndü. Bir de diğer taraf. Tamamdır. Normali alalım. O auto'yu alalım farı. Şimdi sola sinyal. Bakın sinyal verin tarafın sis farı yandı. Sağa sinyal. Yani dönüşe duyarlı sisleri aynı zamanda sinyale duyarlı yaptık. Bir de araç çalışmıyor. Onu göstermeye gerek yok. Araç çalışırken geri vitese takınca da sis farları birlikte yanacak. Tekrar hayırlı olsun. Broşürümüzü de gösterelim. Bu arada sıradaki aracımız Skoda Superb Prestige paket iki bin on altı. Biz Ankara Balgat Çankaya One Way'de yedi marka otuz model aracın özelliğini açıyoruz. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçların dönüşe duyarlısı, Amerikan Park, kadran selamlama, alarm gibi, Clio dörtlerde video oynatma, Ford Focus'larda, Renault Symbol'de yokuş kalkış desteği e, gibi, Fluence Megane üçlerde kumandalan cam kapatma gibi birçok özelliği açıyoruz. Az önceki araçta söylemediysem kadran selamlama da açıldı. YouTube, Facebook, Instagram'da Ankara Gizli Özellik Kodlama olarak görebilirsiniz. Herkesi bekleriz.